Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sevde ve Yavuz'un bahçe işlerinden bahsedeceğiz. Önce tavuklar yumurtasını almak için kümese gittiler. Kümese gittiklerinde bir de ne görsünler. Tavukların bazıları yumurtlamak için kümesteki evlerine gitmişler. Bu sırada bizim sarı kanatta yumurtlamak için yere geçti. Ama tavuklar bizi kümeste istemedi, biz de çıktık. Sonra Sevde ve Yavuz babalarına yardım ettiler. Beraber bahçedeki otları topladılar. Ama Yavuz iş yapmayı hiç sevmiyor. Çünkü o tembel teneke. Sevde eline tırmağı aldı ve babasına yardım etmeye çalıştı. Çünkü o çok çalışkan bir bebek. Kardeşim Yavuz eline tırmağı aldı ama yine iş yapamadı. Sevde yine ben yapayım ben yapayım diye bekledi. Sonra Sevde tavukların suyuyla oynamak için tavukların sularının yanına geldi. Abisi son model bebek arabasıyla Sevde'yi almaya geldi. Sevde abisinden kaçıp yine tavukların yanına geldi. Çünkü o tavukları seven çok güzel bir bebekti. Abisi ise deli fındık bir çocuk. <laughs> Yerden tavukların yemini alıp oyuncağın içine atıyordu.
Bu benim silahım.
Sonra onu silah haline getirdi.
Baba, ben sana vuracağım.
Tavuklara ateş etmeye başladı. Bu sırada anne tavuk civcivlerine yem arıyor. Ay, pis çocuk yine tavukların suyundan içti. Tavuklar da ona kızdı ve bir daha içme dedi. Aradan zaman geçti, tavuklar da yumurtladı. Kardeşim Sevde eline sepeti aldı ve kümesin yolunu tuttu. Ve sevinçli bir şekilde kümesin yumurtalarını topladı. Biz köyümüzü ve tavuklarımızı çok seviyoruz. Biz hayvan dostu köy çocuklarıyız. Arkadaşlar Sevde diyor ki kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Güle güle sizlere yumurta hediye ediyorum. Bye bye.